Bratislava sokaklarında yürüyoruz. Bu kaldırımların Arnavut kaldırımı <laughs> olduğunu söylüyorlar. Arnavut ne demek? Bilmiyorum. Şu an Slovakya'nın Bratislava şehrindeyim. Burası 1240'lı yıllarda Macaristan tarafından işgal edilmiş ve 500 sene boyunca Macaristan'ın başkenti olarak kalmış. Başka bir bilgim yok burası hakkında. Küçük bir şehre benziyor ama böyle gezmesi rahat yani, iyi. Çok fazla insan da yok, turist de yok. O yüzden güzel.
Sen de sigara içiyorsun.
Deniz üstü köprüdür ey canım, inanay
Çocuk
Ey
inanay. Bratislava'nın merkezinde bir yerdeyiz. Çok fazla büyük bir şehir değil. Aynı zamanda sessiz. Bir tane kilisenin ayinine katıldık bugün. Pazar olduğu için böyle bir şansımız oldu ve ilk kez bir ayin gördüm. Müziklerini falan, yani müzikleri dediğim onların ayin parçaları vardı. Onlar çalıyordu. Şimdi markete gidiyorum. Burada euro geçiyor Slovakya'da. Euro olduğu için de her şey pahalı geliyor. Daha euroya hostel harici hiçbir yere para vermedim. Yanımda poğaça vardı. Ama şu an çok susadım, vermem gerekiyor. Euro zor. McDonald's'a geldik. Karnım fena şekilde doydu ve hiç para harcamadım. Salih'in <laughs>
Çünkü Ahmet, Mete pardon, Macaristan'dan getirdiği erzakla karnını doyurdu.
bir de Salih'in patatesleri.
<laughs> Anadolu ruhu. Evet.
Salih'in patatesleri de var. Ahmet bir şey ikram etmedi. Ahmet bir şey ikram etmedi.
Ahmet ne ikram etsin?
Ben
Ahmet'in ağzı kokuyor açlıktan.
Ben dedim çayımdan bir yudum al.
ikram edeyim dur.
Bu kadar büyük bir çaydan bana...
Al al, ben ne bileyim içmiyorsun ya o.
Bratislava Kalesi'nde içi su dolu olan kuyuya atlayacağım. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Evet.